Otelden içeriye bir girdim baba, tamam mı? Nasıl olsa açık büfe acısını çıkartırız. <laughs> Hani kahvaltıya geldim. Lan baba, yemeklere bir baktım böyle. Çeşit çeşit peynir var, <laughs> çeşit çeşit yumurta var. Tezgahın ardı arkası yok. Şöyle önce bir baktım böyle uzattım durdum böyle, tamam mı? Önce bir tezgah kestim, tamam mı? Ben bir tane tepsi aldım, tamam mı? Canım ne çekiyorsa baba hepsini doldurdum. Adama bakıyorsun, tamam mı? İki tane zeytin almış, kuş yemi gibi fare gibi kemiriyor, tamam mı? Satayım, açık büfe bulmuşum, affeder miyim? Bir de ben yemek yerken abi böyle kibar görünmeye falan çalışmam, böyle rahatım, tamam mı? Böyle Erol Taş misali yerim. En sakin bir masa buldum böyle, arkalarda markalarda kimse beni görmez. <laughs> Zaten ben kimseyi görmek istemiyorum. Kimse de beni görmesin, kafam rahat. Bir baktım bir tane avel aile geliyor. <laughs> Geldi geldi geldi, amına kodumun çocuğu benim karşıma oturdular. <laughs> Sanki başka oturacak yer yok. Vallahi koca otelde, koca restoranda yer mi kalmadı? Bir dünya yer var. Zaten tipimizden, şeklimizden belli normal olmadığımız. Bir de geldiler karşıma oturdular. <laughs> En son gittim bir yere, tamam mı? <laughs> Adama dedim ki ne baba dedim. <laughs> Baba dedim, baklava ne taraf? <laughs> Adam şimdi içinden diyor ki yarrağı yedik, bir eksik tamam. <laughs> Bir o kalmıştı zaten sikmedi. Hepsini götürdüm masaya koydum. <laughs> Kimseye de vermedim. <laughs> Kaşığı çatalı aldım elime baba. Sonra yemin ediyorum hepsini yedim. <laughs> Hepsini siktim, ortalığı hortumladım, hiçbir şey bırakmadım. Ulan ne iş baba. <laughs> Benden sonra artık açık büfe iptal etmiştir. <laughs>